Ekranlarınıza geldi. Karaman'da öğrencilere Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yüz yirmi üç bin yardımcı kaynak kitap dağıtıldı. Karaman'da öğrencilere Milli Eğitim tarafından dağıtılan yüz yirmi üç bin yardımcı kaynak kitap dağıtım töreninden görüntüler geliyor ekranlarınıza. Temizel Ünlü Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde on ikinci sınıflara T Y T, A Y T yardımcı kaynak kitaplarının dağıtımını Karaman Milli Eğitim Müdürü Mehmet Çalışkan tarafından yapıldı. Şu anda dağıtım töreninden gö- görüntüler geliyor ekranlarınıza. Bakanlığın dağıtım planı çerçevesinde Karaman'da merkez ve ilçelerin tamamında eğitim gören sekizinci ve on ikinci sınıf öğrencilerine T Y T, A Y T ve L G S çalışma kitabı olmak üzere toplam yüz yirmi üç bin üç yüz yirmi üç kaynak kitap dağıtıldığını aktardı Karaman Milli Eğitim Müdürü Mehmet Çalışkan. Şu anda dağıtım töreninden, programından görüntüler bir yanda ekranlarınıza geliyor. Karamanlı çocuklarımızın gireceği sınavlarda bu kaynak kitaplardan istifade etmelerini, çok daha başarılı okullara gitmelerini temenni ediyoruz.